Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Bitcoin üzerinde oluşturduğumuz dipten alım-satım stratejisinin detaylarını, sonuçlarını ve bunu nasıl otomatize edip geliştirebileceğimize hep birlikte bakalım. Burada 2022 yılından itibaren bu strateji %73 gibi bir kazanç sağlamış. Toplam 20 trade gerçekleşmiş ve bunların %60'ı kazançlı kapanmış. Bitcoin'in düşüş döneminden itibaren. Kazanç katsayısı 1.7. Bu da 1 dolar kaybederken kazançlı trade'lerde ise 1.7 dolar kazanıyoruz anlamında. Ve ortalama %3.7 gibi bir getiri sağlamış ve bu getiriyi 24 mumda sağlamış ve mumlar günlük mum. Yani 24 günde bir ortalama strateji net %3 küsür bir kazanç sağlamış. Alt tut performansı ise %41'lerde. Şimdi stratejinin detaylarına hep birlikte bakalım. Burada daha önceki videolarımızda göstermiştik ve bu minimum maksimum bant indikatörümüzü ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz, yararlanabiliyorsunuz aşağıdaki linkten kayıt olup. Şimdi burada biz mum sayısına günlük mumlarda dedik. Tabii siz burada farklı zaman dilimi seçebilirsiniz. Mum sayısını farklı seçebilirsiniz. Kripto paralar 7/24 işlem gördüğü için bir ay simgeleyecek olan 30 mum, yani günlük mumlarda 30 günü simgeliyor. Burada seçince en dipten al, en yüksekten sat. Yani 30 günlük en düşük fiyattan al, en düşük fiyata gelince al, en yüksek fiyattan satmaya çalış diyoruz. Tabii ki her seferinde en dipten fiyattan alsak bile yukarı çıkacak diye bir şey yok. Daha da düşebilir. O yüzden de bir stop loss belirlemek istedik. Belirlediğimiz kısmı geçerse zarar, burada %10 stop loss'la dur diyoruz açıkçası. Bu şekilde 2022'den itibaren, düşüş döneminden itibaren bir alım-satım stratejisi uyguladık. Burada baktığınızda son 30 mum kapsıyor. Burada son 30 mumun en düşük fiyatına geldiğinde alıyor. Burada satmış mesela son 30 günün en yüksek fiyatı neyse buradan son 30 günü kapsayacak. Yani mevcut mumun arkası 30 gün. Burada satmış. Mesela burada almış. Şöyle bakacak olursak hep birlikte. Burada almış, sonra fiyatlar düşmüş, %10 stopta satmış. Sonra tekrar burada almış dip fiyat olduğu için. Sonra tekrar burada satmış. Sonrasında ise burada tekrar almış şurada. Sonra tekrar burada satmış. En dipten alıp en tepeden satmaya çalışıyor. Bu şekilde daha ileri seviye versiyonlarını yapmıştık zaten bu stratejinin. Siz de tabii ki geliştirebilirsiniz. Daha da en düşük fiyatın altında almaya çalışıp işte üstten belli bir seviyede satmaya çalışıp ya da üstten short pozisyon açıp gibi gibi değişik geliştirmeler, değiştirmeler yapabilirsiniz. Bunu nasıl sadece kullanabileceğinizi gösteriyoruz. Bu bir yatırım stratejisi ya da Yatırım tavsiyesi değil. Şu anda bu en dip mumdaki fiyatlardan deyince nasıl alım satım yapabileceğimizi gösteriyoruz. Burada da tabii bu alım satımların detayına şöyle bir hızlıca bakacak olursak en baştan 05.01.2022'de başlamış. İlk trade kayıpla gerçekleşmiş. Sonra ki trade burada görüyorsunuz 22.01.2022 %25 kar, bu %22 zarar. Böyle tarihlerine göre göre buradan tüm işlemleri görebiliyorsunuz. Yani zarar da çok. Fakat karlı trade'lerin büyüklük toplamı zararlardan daha fazla. O yüzden net kar elde edebilmişiz ve al tut'tan daha iyi bir performans sağlamış. Ama tabii ki çok daha iyi olabilir açıkçası. Tüm trade'ler bu. Son trade'lerde şu şekilde gerçekleşmiş. 05.08.2024'te almış, 25.09.2024'te satmış ve kapanmış. Burada bu stratejiye alarm ekle dediğinizde, oluştur dediğinizde bu alım satım sinyalleri size gelmiş olacak. Böylelikle bu fırsatlar geldiğinde oluşturduğunuz stratejinize göre tabii ki siz daha iyilerini oluşturup test edip geliştirmeniz gerekiyor. Kendi stratejinize bu şekilde alım satım sinyallerini alabiliyorsunuz oluşturduğunuzda. Aynı zamanda uzmandata abonelerine özel burada bir metinde yapıştırırsınız size verilen abone olduktan sonra. Burada bu alım satım sinyallerini otomatik emirlere dönüştürebiliyorsunuz. TradingView alarmlarında bu kurduğunuz strateji sonrasında size emir olarak borsanız aracı kurumunuza iletiliyor. Böylelikle algoritmik işlem yapmış oluyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Bu stratejiyi siz daha nasıl geliştirebilirdiniz? Aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki algoritmik işlem videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.